Şimdi diyeceksiniz ki Erkmen Efendi bugün amma da spor giyinmiş. Spor giyindim. Çünkü bugün sizleri dünyanın en büyük spor şölenine, en büyük spor olayına götüreceğim. Size sorsam futbolun ana vatanı neresi diye cevabınız hazır: İngiltere. Peki futbolun beşiği neresi dersem ona da hemen cevap verirsiniz. Brezilya. Peki bir soru daha size. Futbolun eşiği neresi? Futbolun eşiği neresi? İşte onu bahse gireyim ki bilemeyeceksiniz. Ama ben sizi yormayacağım. Ben size söyleyeceğim. Futbolun eşiği Tayland. Neden mi? Çünkü orada her yıl dünyanın en büyük spor olayı gerçekleştiriliyor. Nedir derseniz fillerin futbol maçı bu. Biraz sonra fillerin futbol maçına gideceğiz ve sevgili ustamız Halit Kıvanç bize naklen fillerin futbol maçını anlatacak. İnanın gözlerinize inanamayacaksınız.
Sunuyor. Evet, burası Fil Dişi Filibol Stadı. Karşınızda ben spikeriniz Filit Filanç ve yanımda yorumcu arkadaşlarım, unutulmaz futbolcular, eski fil taşlı Filvaki, eski fil bahçeli Fil Hakika, eski fil saraylı Filotilla, eski Flabzonlu Filodona ve işte maç başlıyor. Yılın süper maçı, 100 yılın dev maçı, hayır dev değil, fil maçı. Fil atletik bir yanda, fil gücü öte yanda. Evet, bütün dünya futbol merakları heyecanla bekliyorlar. Önde takım kaptanları Filika ve Filinta. Koyu mavi formasıyla Fil Atletik sporlular ve karşılarında açık mavi formayla Fil Gücü Gençlik. Fil Gücü bu maçta çok iddialı. Aradaki 0-0-0-10'da birlik bir averaj şampiyonu tayin edebilir. Bu bakımdan ikisi de birbirini yenmek zorunda. İşte hakem Özgafil, yan hakemler Peksefil ve ben Kefil. Maç başlamak üzere. Fil Atletik takımında kalede Floresan, geride Filozof Filancı, ileride Filika, Filarmoni ve Fileto. Fil gücünde kalede Filtre, oyun başladı. Germanofil Filatelist ve ileride Filinta Filiz Filoloji. Evet, şu anda şimdi bir atak Germanofil. Evet, Fil gücünün başarılı Alman futbolcusu Germanofil'in ileride verdiği bir top ve arada genç futbolcu Filanca kafayla karşılıyor. Bir hamle karşı taraftan Filatelist, Filatelist'in pası sağdan yetişemiyor. Ah ah ah. Evet, bir taç bu. Şimdi taç atışı, yan hakem pek sefil işaret etti. Taç atışından gelen topu kullanamadılar. Filinta, Filinta'dan Filiz'e giden bir pas top. Atakta Filarmoni, Filarmoni'nin yanında genç Fileto, Brezilyalı futbolcunun atağı. İki filin müthiş filce mücadelesi sonunda top yanından karşı nefis aradan ara pası Filatelist. Filatelist'ten Filinta'ya. Filinta sürüyor. Filinta sürüyor. Solunda Filiz var. Bir atak. Kalede Filtre dikkatli fakat hayır, ondan dönen topu kaleci Filtre mükemmel karşıladı. Atak devam ediyor Filatelist. Filatelist'ten Filika'ya.
Filika'dan Fileto'ya. Fileto yine karşıladı genç futbolcu. Bir çalım ve kaptırdı. Kaptırdı bir anda top Filolog'da. Filolog ileri doğru verdi. İleride santrfor'da bekliyor Filatelis. Filatelis şut durumunda mı? Hayır, topu aldı. Bir göğüs darbesi. Evet. Fil futbolunda, filbolda, futbolda, filbolda topu bu şekilde hortumuyla taşımak da var. Mümkün, götürüyor, götürüyor, götürüyor. Germanofil'in hata. Geriden çıktı Alman futbolcu Germanofil sürüyor, sürüyor. Tribünlerde alkış, coşku, gole gidiyor. Her an, her an gol olabilir. Dokunuyor, bırakıyor topu. Bir sağ şut üstten dışarıda mı? Hayır, kale çizgisi üzerinde. Yetişen var mı o topa? Evet, yetişti. Son anda yetişti ve Filinta içeri yuvarladı. Evet, şimdi Fil Gücü Gençlik 1, Fil Atletik Spor 0. Floresan parlayamadı bu maçta ve gole mani olamadı. Fil Gücü 1-0 önde. Hemen şimdi karşı atak, karşı atak Fil Atletik'ten. Fil'de evet gol, uzaktan bir top. Muazzam bir atış, Filarmoni'nin atışı ve durum 1-1 oluyor şimdi. Fil Gücü 1, Fil Atletik 1. İleri doğru verilen top. İleriden yeniden bir atak başlayacak. Doğrusu bugüne kadar filler arası futbolda, filbolde pardon, bu kadar güzel maç görülmedi. Herkes nefesini tuttu. Heyecan içinde taç çizgisi kenarında yan hakem Ben Kefil hemen hakem Özgafil'i uyardı. Aynı zamanda orada hakeme karşı bir gelme var ve sarı kart görüyor Filatelis ve taç atışı bir serbest atışa dönüştü. Serbest atışı Filika kullandı. Filika'dan Fileto'ya. Fileto ileri doğru pasını vermek istedi. Fakat bu top kesileceğe benzer çünkü Filolog geldi. Filolog geldi içeri doğru bir karambol orada. Hop hop, bunlar yakışmıyor. Bunlar insanların futboluna yakışır. Ne sertlik bu çocuklar. Siz kibar fillersiniz. Size yakışır mı? Siz efendice oynayın futbolunuzu. Çok güzel. Filozof kaptı. Filozof aralarından sıyrılıyor. Filozofça götürmek istiyor topu, karşısında bir baraj. Barajı açtı. Güzel bir atış. Taca çıkmadan yetişebilecek mi Germanofil? Koşuyor oraya. Hayır, genç Filika çıktı aralarından. Filarmoni ile bir pas. Filarmoni ile bir pas ve evet, aynı noktada mücadele. Bir vücut çalımı, güzel hareket. Arada arada yok yok sertlik var ama kaptı. Kaptı. Filinta kaptı. Filinta kaptı. Topu aldı gidiyor. Filinto gidiyor topla beraber. Gole gidebilir. Çalım arasından geçti. Kaleye sokuluyor. Bir birlik beraberlik her an bozulabilir. Pineda'da Filarmoni çıktı kalede. Floresan B yanından ağlara gidiyor top. Fil Gücü'nün ikinci golü. Nefis bir gol. Fil Gücü 2, Fil Atletik 1. Bu iki birlik sonuç şampiyonluk getirebilir Fil Gücü Gençliğe. Hakem Özgafil santrayı yaptırdı ve santra ile beraber topu Filarmoni kaptı. Fil Gücü 2-1 önde fakat Fil Atletik beraberliği sağlamak istiyor. Fileto gidiyor. Brezilyalı futbolcu kaleye doğru sokuldu. Topu bırakıp da vurursa gol, evet 2-2 Mücadele nefis, nefeslerini tutuyor bütün seyirci. Binlerce, milyonlarca televizyon başında Fil Gücü Gençlik 2, Fil Atletik Spor 2 ve her an 3. gol olabilir mi? Hayır, kaleci Filtre buna müsaade etmiyor. Kaleci Filtre müsaade etmiyor. Topu ileri arkadaşına bıraktı. Germanofil'de. Germanofil pas verecek arkada, olmadı, olmadı, olmadı. Form düşüklüğü tabii, gece kulübünde gördük geçenlerde. Bir de sirkte numara yapıyordu. Hoş şey değil bunlar. Evet, nihayet top ileri doğru gönderdi. İleride kaptan Filinta. Filinta sol kanatta, meşhur solu, sağı, hortumu beraber gidiyor. Çok güzel. Of, çalım olur mu? Genç Filarmoni karşıladı. Filarmoniye biliyorsunuz pire diyorlar. Pire fil. Evet, Filarmoni pasını verdi ama hayır, orada filanca çıktı ve topu kornere çeldi. Köşe vuruşu, köşe vuruşu yapıldı. Köşe vuruşundan gelen top kaptı hemen bir anda Germanofil'den Filarmoni'nin arasındaki bir paslaşma mı olacak bu? Hayır, geri doğru dönüyor. Bakın attığı çalımın güzelliğine bakın. İnsan futbolcular görün, filler ne kadar güzel oynuyor bu futbolu. Nefis gidiyor, sağdan bir atak bu. Kale önüne gelirse her an 2-2'lik beraberlik bozulabilir. Şut ve şut ve ah ah ah, direğin yanından gidiyor. Muhakkak 3. goldü. Tam 90. dakikada son şans ve beraberlik bozulmuyor. Evet, Fil Atletik 2, Fil Gücü 2. Böylece yılın maçı, 100 yılın maçı, mega maç, süper maç, dev maç, fil maç 2-2 berabere bitiyor.